Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım?
<laughs>
Ben de aynı durumdayım aslında bakarsan. Bir yandan N T V programı, bir yandan dizi seti, çocuklar.
Evet, dizin senin de başarılı.
Evet, e, o da güzel bir sezon geçirdi.
Güzel gidiyor.
Artık e, finale doğru gidiyoruz biz. yirmi altı bölümlük bir iş oldu. Ama hani oynadığım karakteri ben de çok sevdim. E, böyle her yere yetişmeye çalıştım ama şimdi aslında bunu kendi üzerimden söyleyerek sana da geleceğim. Evet, çok severek yapıyorum mesleğimi. Evet, çok koşarak gidiyorum ama bir yandan da çocuklara az zaman ayırmış olmak, kendime neredeyse hiç zaman ayırmamış olmak, hayatın telaşları içinde işte dostlarımı, bir sürü kültür etkinliklerini e, kaçırmış olmak, işte iki kitap, üç kitap daha az okumuş olmak, işte çok istediğim bir eğitim vardı, onu kaçırdım, onu yapamadım. E, çocuk gelişiminde son senemde aslında sınavlarıma girseydim mezun olacaktım, olamadım.
Hmm.
Şimdi hepsi bir arada olamıyor. Tamam, bunu biliyoruz, kesin bilgi.
Olmuyor. Hı hı.
Ama buradaki e, sendeki o deformasyonu, üzüntüsü, anksiyetesi bende çok yüksek oldu. Psikoloğumla şimdi mesela bunlara çalışıyoruz. Çünkü bir baktım ki kendimi ifade edemiyorum, e, duygu durumlarımı anlat, kendim anlayacağım ki anlatacağım.
Evet.
Anlayamıyorum çünkü çok hızlı akıyor hayat. Bir yandan çok mutluyum, kesinlikle çok mutluyum ama bir yandan da bu sıkışmışlık, bu kaçırma duygusu sevdiklerimi ve yapmak istediklerimi sıkıştırdı beni. Şimdi sevgili Fatma Hanım'la buna çalışıyoruz birazcık.
Hmm, süper.
Ee, senin nasıl oluyor? Bu kadar yoğunluğun içinde bir sürü şey kaçırıyorsun ve bu duygu sende ne hissettiriyor?
Ya, ya ben benim çocuklarım olmadığı için o başka bir yükümlülük ve başka bir şey yani o insanın içini yakabilir yani.
Evet.
Aa, bugün işte evet.
Çok yakıyor.
Öyle bir duygum yok. Kedilerim var. Onlar bana çok vicdan <laughs> azabı vermiyorlar.
Doğru.
Gittiğimde onlar da özlemiş oluyorlar falan ama şeyi gördüm ya, canımın istediği şeyler. Yani yaptığım şeylerin bana zevk vermesi ilk etapta çok önemli. Tabii ki para kazanmak zorundayız.
Aynen.
Belirli şeyler yapmak zorundayız ama e, hem parayı kazanırken hem de yaptığın işten keyif almak büyük bir şans bence.
Evet.
Ben bundan zevk aldığım için yani bir de hareket halindeyim yani hep bunu da duyuyorum. Gittiğim her işte, yaptığım her işte bu enerjik olma şeyini sürekli duyuyorum ya.
Hı hı.
Ee, yorulmuyorum gibi bir şey. Tabii ki yoruluyorum. Belim de ağrıyor topuklular üzerinde dolaşırken falan. Ama e, kendime biraz yer, zaman ayırabiliyorum. Ayırmadığım dönemler çok yoğun dönemler de oluyor. Bütün bunlardan zevk al- almaktan yola çıkarak <laughs> kurtarıyorum gibime geliyor.
Zevk almadığın anlar ya da sıkıştığın anlar olmuyor mu? Yeter dediğin anlar.
Oluyor oluyor. Suratım düşüyor tabii. Suratım düşüyor. Ee, evde herhalde birilerini üzüyor olabilirim.
Hmm.
Eşimin canını sıkıyor olabilirim. Oluyor tabii ki, bütün bunlar oluyor. Bir deşarj olma noktaları var. Yürüyorum mesela ben e, çok yürüyorum. Açık havada yürümek çok iyi geliyor. Böyle bir açılıyorum, bir kendime geliyorum.
Hmm.
Biraz spor yapıyorum. Ee, özlediğim şeyleri yiyorum. Zevk aldığım şeyleri yemeye çalışıyorum. Kendim evde yapmaya çalışıyorum. Yani kaçırdığım şeylere de üzülmüyorum. Ee, bir gün mutlaka yakalayacağım diyorum. Yani benden kaçıyorsa tabii ki kitap okuma gibi bazı şeyleri işte haftada işte yüz elli sayfa şey okuyoruz, senaryo okuyoruz. O habire geliyor geliyor.
Evet.
Bütün bunlar zaman alıyor. O zaman şey diyorum ya, şu anda bu çok öncelikli. Emekli olduğumda bol bol okuyacağım.
Emekli olacak mısın?
Ne işime yarar?
Hiç seni emekli göremiyorum Nursel.
Yani işte <laughs> yani o oyuncunun emeklisi de olmaz da hani artık bir gün gel, gel, geçenlerde Nevra Serezli'yi sahnede izledim.
Bence olma zaten de. Evet, olmaz. Evet.
Bombastik.
<gasps> Canım Nevra ya.
Hayran oldum ayakta. Nasıl yani? Öyle olabilirsek tabii ki süper.